Merhaba arkadaşlar, Karacan T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere kemosentez olayını anlatacağım. Kemosentez de aynı fotosentez gibi besin üretmek için e, yapılan bir biyokimyasal reaksiyondur. Bunu da yine ototrof canlılar tarafından gerçekleştirdiğini öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle kemosentez dediğimiz olayda fotosentezden bazı farklılıklar vardır. Bunlardan birincisi, E, kemosentezde güneş ışığı veya yapay ışık kullanılmıyor. Burada bir kimyasal enerji kullanılıyor. Kimyasal bir enerjiden çıkan, kimyasal bir maddeden çıkan enerjiyle aslında biz organik bir madde sentezliyoruz ve bu olaya kemosentez diyoruz. İnorganik maddeler e, oksidasyon yani okside edilmesiyle açığa bir enerji çıkıyor. Bunu da kullanarak organik madde sentezini gerçekleştirmiş oluyoruz. Burada da görmüş olduğunuz reaksiyon şemasında da inorganik maddeler, inorganik yan ürünler ve enerji meydana getiriyor oksidasyon sonucunda ve buradan gelen bir enerjiyle birlikte biz giren maddeler gene karbondioksit ve su, çıkan ise organik madde yani glikoz meydana çıkmış oluyor. Peki bunu hangi canlılar yapıyor? Bunlar genellikle prokaryot, aslında kesinlikle prokaryot da diyebiliriz. Burada prokaryot canlılar tarafından gerçekleştiriyor. Azot, kükürt, demir, hidrojen bakterilerimiz var ve bazı arkebakterilerimiz. Bunlar organik besinlerini, organik maddelerini kemosentezle üretiyorlar. Hatta biz bu canlılara kemoototrof yani kemosentez yapan üretici canlılar diyoruz. Kemosentez olayı dediğimiz ışık kullanmadan kimyasal enerjiyle besin üretme olayı sadece prokaryot yani gelişmemiş hücre yapısına sahip canlılarda gerçekleşiyor. Peki bunlar neydi? Arkebakteriler ve bazı bakteriler. Azot, kükürt, demir, hidrojen bakterileri gibi. Şimdi burada herhangi bir şekilde biz güneş ışığını kullanmadığımız için klorofil pigmentine de ihtiyacımız yok. Ama şöyle bir durum söz konusu. Fotosentez yapan canlılar güneş ışığına veya bir ışığa, yapay ışığa ihtiyaçları olduğu için biz güneş ışığını istediğimiz zaman gündüz gerçekleştirebiliyoruz. Tabii yapay ışıkla gece de fotosentez yaptırabiliriz ama kemosentezde hiçbir kıstas olmaksızın hem gece hem de gündüz besin üretebilme özelliği vardır. Bu önemli bir farklılık.
Şimdi azot döngüsünü hatırlıyorsunuzdur ekosistem ekolojisine baktığımızda burada azot döngüsünde görev yapan Nitrosomonas ve Nitrobakter dediğimiz bakterilerimiz vardır. Bunlar kemoautotrof canlılara örnek veriliyor ve bunların yapmış olduğu işlem nitrifikasyon işlemi. Aslında bunu nasıl ifade edebiliriz hatırlarsanız amonyak gibi zehirli madde vardı biliyorsunuz. Ee, organik atıkların parçalanması sonucu meydana gelen amonyağı bitkilerin kullanabileceği nitrata dönüştürmeye çalışıyoruz aslında. Bunun için de görevli olan nitrosomonas ve nitrobakterilerimiz vardı. Biz burada zehirli bir molekül olan amonyağı bitkilerin kullanabileceği nitrat tuzlarına dönüştürmeyi amaçlıyoruz. Burada amonyağı nitrite dönüştüren nitrosomonas, nitriti nitrata dönüştüren ise nitrobakter. Biz bunu nasıl hatırlayabiliriz? Nitrosomonas amonyağı ilk başta nitrite dönüştürüyor. İt attan küçüktür. Önce küçük sonra büyük şeklinde aklımızda kalabilir. Nitrosomonas amonyağı, zehirli olan amonyağı önce nitrite, nitrobakteriler ise nitrata çevirerek nitrat tuzları şeklinde bitkilerin kullanılabileceği hale dönüştürüyor. Ama burada bazı olaylar gerçekleşiyor. Şimdi nitrite amonyak dönüştürüldü, nitrit ise nitrata dönüştürüldü. Bu sırada elektronlar açığa çıkıyor. Bu elektronlar elektron taşıma sisteminden geçiyor ve son elektron tutucu olan oksijene doğru taşınmış oluyor. Bu sırada açığa bir enerji çıkıyor. Bu enerjiyle ben A T P ve N A D P H üretiyorum. Yani burada N A D P koenzimi, A T P'yi gene ben ne yapıyorum? Bu işin içerisinde kullanmış oluyorum. Açığa çıkan A T P ve N A D P H'larla birlikte ben besin sentezini gerçekleştirmek için ne yapıyorum? Karbondioksit ve suyu birleştiriyorum. Glikoz dediğim organik besin, besin maddesini oluşturmuş oluyorum. Şimdi burada bazı bakteriler tabii N A D P'yi kullanmayabiliyor. Bu yüzden N A D koenzimi de kullanılabilir. Burada amacımız ne? Biz buradaki hidrojen iyonları ve A T P ile ne yapmaya çalışıyoruz? Glikoz, organik besin maddesi üretmeye çalışıyoruz. Kısaca toparlayacak olursak, biz nitrat ve nitrit oluşumunda da yine aynı şekilde elektron taşıma sistemini kullanarak oksijen, daha sonrasında da A T P ve N A D P H üretildiğini söyleyebiliyoruz. Bu noktada amacımız besin üretmek ve genellikle kemosentez yapan canlılar üretmiş oldukları oksijenleri kendi kullanıyorlar. Öyle doğaya bırakmıyorlar çünkü çok fazla oksijen üretmiyorlar. Bu yüzden de kendileri sadece bunu kullanabiliyorlar. Bu da ayrıca bir bilgi olarak hafızanızda yer etmesini rica ediyorum. Şimdi biz bir organik madde, inorganik madde oksidasyonuyla nasıl bir besin ürettiğini şematizesini size ifade etmek istiyorum. Öncelikle zehirli bir maddemiz var, inorganik maddemiz var, amonyak. Amonyağı oksijenle okside hale getiriyoruz. Yani onu parçalıyoruz.
Nitrosomonas yani nitrit bakterisi nitrit oluşturuyor. Oluşturduğu nitrit ve bir molekül suyu görüyorsunuz. Sonra buradan bir enerji açığa çıkıyor. Aynı zamanda nitritin de gene oksidasyon olayıyla birlikte nitrat bakterisi nitrat oluşturuyor. Burada da bir enerji açığa çıkıyor. Bu enerjiler neydi? Kimyasal enerji. Peki bunlar ne işe yarıyordu? Bunlar kemosentez yapacak olan bakterilerin, arkebakterilerin organik besin üretmesine yardımcı oluyordu. Bu noktada karbondioksit ve su giren ürünler, kimyasal enerjiler nitrit ve nitrat bakterileri sayesinde elde ediliyor ve daha sonra glikoz dediğimiz organik bir maddemiz, bir miktarda oksijenimiz açığa çıkmış oluyor. Ama ben bu oksijeni kemosentez yapan canlılar kendileri kullanıyor diyebiliyorum ve organik maddeyi de yine üretebiliyor. Yani kemosentez olayı fotosentez olayı kadar çok fazla oksijen üretilebilecek bir durum olmadığı için kemosentez daha hani gelişmemiş canlılar olduğu için e, o yüzden az miktarda oksijen onu da kendisi için kullanıyor. Neden? Bir daha oksidasyon yapabilmek için diyebiliriz. Burada gene elektron taşıma sistemi N A D P'ler, N A D P H'lar, e, N A D koenzimi kullanılıyor diyebiliriz. Bu şekilde şemayı anladığımıza göre tekrardan da ben bir özet geçeyim isterseniz. Amonyak ne yapılıyordu? Zehirli bir maddeydi. Bunu ben nitrite, sonra nitriti nitrata çeviriyordum. Daha sonrasında bunlardan meydana gelen enerjiyle karbondioksit ve suyu kullanarak organik bir madde ve oksijen üretmiş oluyordum. Şimdi fotosentez ve kemosentez olaylarının karşılaştırılmasından bahsetmek istiyorum. Öncelikle fotosentezde de kemosentezde de muhakkak bilmeniz gerekiyor ki karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanılır. Ve amacımız inorganik maddeden organik madde sentezlemek. Yani bir glikoz molekülü, besin sentezlemektir. Yani biz burada ortak noktaya baktığımızda karbondioksit kullanımı ve inorganik maddeden organik madde üretimini ortak olarak gerçekleştiriyoruz. Peki farklılıklar nelerdir? Şimdi fotosentezde enerji kaynağı olarak güneş enerjisi kullanılırken kemosentezde inorganik maddeleri okside ediyoruz ve bunun sonucunda ortaya çıkan bir kimyasal enerjiyi kullanmış oluyoruz. Fotosentez gündüzleri gerçekleşiyor fakat buraya bir parantez açmak istiyorum. Yapay ışık kullandırırsak gecede yine yapabiliriz. Kemosentezde ise klorofil kullanılmadığı için hem gece hem gündüz gerçekleşebiliyor. Fotosentezi prokaryot ve ökaryot canlılar yapabiliyor. Fakat kemosentezi sadece prokaryot hücre yapısına sahip olan canlılar gerçekleştirebiliyor. Fotosentezi prokaryot yapan canlılara örnek olarak da hatırlamanız için siyanobakterileri verebiliriz. Siyanobakteriler biliyorsunuz prokaryot canlılardır fakat onlar fotosentez yaparlar. Çünkü onların klorofilleri bulunmaktadır. Böylelikle farkları da öğrenmiş olduk. Şimdi fotosentezle solunum ilişkisini sizlere ifade etmek istiyorum. Bizim doğadaki tüm canlıların temel enerji kaynağı neydi?
Güneş. Biz bu güneşten gelen enerjiyle hayatımızdaki birçok biyokimyasal reaksiyonu gerçekleştirebiliyoruz. Fotosentez yapan canlılar bu enerjiyi kullanıyor, bize besin üretiyorlar. Heterotrof yani tüketici olan canlılar ise bu besinleri solunumla, oksijenli veya oksijensiz solunumla parçalıyor ve metabolik aktiviteleri için A T P üretiliyor. Yani bitkiler, örnek verecek olursak gündüzleri fotosentez ve solunum tepkimelerini aslında bir arada yapıyorlar. Gündüzleri üretmiş oldukları oksijen ve besini daha sonra yine aynı şekilde oksijenli solunumda kullanabiliyor. Geceleri solunum tepkimeleri daha fazla, yani e, fotosentez geceleri olmadığı için solunum yine aynı şekilde gece de devam ediyor. Fotosentez tepkimeleri gerçekleşmiyor. Şimdi e, genellikle gündüzleri fotosentez yapıldığı için fotosentez miktarı solunumdan daha fazla oluyor. O yüzden gece de fotosentezde ürettiği besinleri yedek olarak kullanabiliyor. Şurada bir görselimiz var. Işık enerjisi yardımıyla kloroplastlarına fotosentez yapan bir bitki organik molekül ve oksijen üretiyor. Gece gündüz mitokondrisi çalışan bir bitki oksijeni ve organik molekülleri parçalayarak A T P üretiyor. Daha sonra ne meydana getiriyor? Karbondioksit ve su. İnorganik maddeler açığa çıkarıyor. E ben bu inorganik maddeleri bitki olarak ne yapıyorum? Hemen alıyorum. Güneş enerjisiyle birlikte tekrardan organik molekül ve oksijen üretmiş oluyorum. Doğanın muhteşem bir dengesi. Bitki kendi kendini çok güzel bir şekilde tolere edebiliyor. Kendi kloroplastıyla üretmiş olduğu, güneş enerjisi yardımıyla üretmiş olduğu organik molekülleri ve oksijeni alıyor, üretiyor. Daha sonrasında mitokondriye veriyor. Mitokondride metabolik faaliyetler için kullanılmak üzere A T P üretiyor. Daha sonrasında e, yan ürün olarak da çıkardığı karbondioksit ve suyu tekrardan kloroplasta vererek böylelikle bu döngünün e, devam etmesini sağlamış oluyor. Şimdi e, fotosentez, yapım ve yıkım olaylarını aslında karşılaştıracağımız bir şemamız var çocuklar. Öncelikle fotosentez ve oksijenli solunuma baktığımızda fotosentez olayı bir e, besin sentezi olayıdır. Oksijenli solunum ise besinin oksijenle parçalanmasıdır. Yani fotosentezde A T P üretilir, e, oksijenli solunumda A T P üretilir, fotosentezde A T P kullanılır gibi düşünebiliriz. Ama burada da yine A T P üretiliyor bir miktar. Bunu da unutmayacağız. Şimdi tek tek karşılaştırmaya baktığımızda ışık enerjisi besinlerdeki kimyasal bağ enerjisine geliyor, değiştiriliyor. Çünkü klorofil pigmenti ışığı soğuruyor ve bunu organik besin yapabilmeleri için kimyasal bağ enerjisine dönüştürecek. Oksijenli solunumda ise besinlerdeki kimyasal bağ enerjisi A T P dediğimiz kullanılabilir organik bir moleküle dönüştürülüyor.
Fotosentezde ışıkla A T P üretimi gerçekleşiyor. Buna ne diyoruz? Fotofosforilasyon. Oksijenli solunumda ise sübstrat düzeyinde fosforilasyon yani glikoliz ve oksidatif fosforilasyon yani oksijenli solunumla A T P sentezi meydana çıkmış oluyor. Fotosentezde N A D P dediğimiz koenzim görev alıyor. Oksijenli solunumda ise hem N A D hem de F A D koenzimleri görev almış oluyor. Fotosentezde elektron taşıma sistemi kullanılır. Kemiozmotik hipoteze göre A T P üretimi gerçekleşiyor. Oksijenli solunumda elektron taşıma sistemi gene kullanılıyor. Orada da yine aynı şekilde kemiozmotik hipoteze göre A T P üretilir. Bu neydi kemiozmotik hipotez? Bu e, stromadan tilakoide doğru gelen hidrojen yoğunluğundan faydalanan aslında A T P sentezin aktifleştirilmesi durumu diyebiliriz. Fotosentez ışıklı ortamda, oksijenli solunum hem ışıklı hem de ışıksız ortamda gerçekleşiyor. Fotosentez ökaryotik canlıların kloroplast organelinde, prokaryot canlıların klorofil pigmentinde. Oksijenli solunum ise ökaryotik canlılarda sitoplazmada başlıyor, mitokondri organelinde tamamlanmış oluyor. Fotosentez anabolik bir reaksiyondur. Yani bir yapımdır, organik besini üretmektir. Ama oksijenli solunum katabolik yani yıkım reaksiyonudur. Fotosentez endergonik. Endergonik ne demekti? Enerji gerektiren bir durumdur. Egzergonik olan oksijenli solunumdur. Yani enerjiyi açığa çıkarandır. Fotosentezde besin ve oksijen üretilir. Oksijenli solunumda besin ve oksijen tüketilir. Fotosentezde karbondioksit ve su tüketilir, kullanılır. Oksijenli solunumda ise karbondioksit ve su üretilir. Şimdi fotosentez glikoz ürettiği için canlıda kütle artışına sebebiyet verecek. Oksijenli solunum ise glikozu parçaladığı için canlıda kütle azalışına sebebiyet vermiş olacak. Şimdi gençler bu konuyla ilgili biraz soru çözmek istiyorum. Fotosentez, kemosentez, hücresel solunum hepsinin anlatımı bitti farkındaysanız. Hepsini detaylı bir şekilde videolarımızda anlattık. Şimdi konuyla ilgili soru çözümlerini gerçekleştirmek istiyorum. Öncelikle burada kemosentezle ilgili, kemosentez ve fotosentezle aslında bağlantılı olan bir sorumuz var. Sorumuz diyor ki günümüzde yaşayan bazı canlıların kullandıkları enerji ve karbon kaynağı esas alınarak beslenme tipleri aşağıdaki tablodaki gibi gruplandırılabilir diyor. Buna göre bir, iki, üç ile gösterilen beslenme tipleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakıyorum. Enerji kaynağı ışık. Karbon kaynağı karbondioksit. O zaman bu fotosentez olabilir mi? Evet.
Enerji kaynağı inorganik maddeler, karbon kaynağı karbondioksit. E ben enerjiyi, kimyasal enerjiyi nereden alıyordum? İnorganik maddelerden. Bunu genellikle kemosentez yapan canlılar gerçekleştiriyordu. Organik bileşikler enerji kaynağı, organik bileşikler karbon kaynağı. Burada da ne olabilir? Burada e, enerji kaynağı organik bileşiklerse kemoheterotrof diyebiliriz. Bu ne demek kemoheterotrof? Yani burada e, kimyasal bir enerjiyi tüketici olarak kullandığını aslında ifade ediyor. Bu durumda kemoheterotrof diyebiliriz. Doğru cevabımız Edirne olmuş oluyor. kırk dördüncü sorumuza geliyoruz. Kemosentez yapan bir organizmada aşağıdakiler yapılardan hangisi bulunabilir diyor. Şimdi kemosentez yapan bir canlı prokaryottur. Prokaryot canlılarda zarlı organel bulunmuyor. O yüzden çekirdek, mitokondri, kloroplast bulunmaz. Kemosentez yapan canlıda klorofil de bulunmaz. Sadece zarsız olan ribozom organeli bulunur diyebiliriz. kırk beşinci sorumuza geliyoruz. Ototrof canlıların tamamında aşağıdaki olaylardan hangileri ortak olarak gerçekleşir diyor. Şimdi karbondioksit kullanımı tabii ki de ortak olarak gerçekleşecek. Çünkü ben besin sentezleyeceğim. Elektron taşıma sistemi zaten ortak olduğunu defalarca söylemiştik. Oksijen üretimi. Şimdi herkes oksijen üretmiyor. Mesela kemosentez yapan canlıların bazılarında üretmeyebilir veya fotosentez yapan yan ürünü farklı kullananlarda üretmeyebilir. O yüzden bu doğru değildir. Fotosentez çeşitliliğini de anlatmıştım. Klorofilin güneş ışığını soğurması. Şimdi bazı canlılarda klorofil güneş ışığının olmadığı yerlerde yapay ışık soğurabiliyor. O yüzden bu da ortak değildir. Ototrof canlılarda yine aynı şekilde kemosentezlerde klorofil mesela yok. O yüzden bu ortak değildir. Doğru cevabımız bir iki. kırk altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Kemosentetik canlılar ihtiyaç duydukları besinleri üretmek için gerekli olan enerjiyi inorganik maddeleri oksitleyerek açığa çıkan kimyasal enerjiden karşılayabilirler. Buna göre aşağıdaki inorganik maddelerden hangisi kemosentetik canlılar tarafından enerji kaynağı olarak kullanılmaz deniliyor? Bu önemli bir soru. Dikkatli yapmamız lazım. Şimdi e, enerji kaynağı olarak kullanılabilenleri ben size söylemiştim. Hidrojen bakterileri, kükürt bakterileri, amonyak zaten biliyorsunuz ki nitrite, oradan da nitrata dönüşüyor. Bunlar kullanılır. Karbondioksit zaten besin üretiminde e, bizim e, kimyasal enerjiyi kullandığımız değil, direkt girenlerde e, besini oluşturan ana maddelerden biridir. O yüzden Edirne kullanılmıyor enerji olarak.
kırk yedinci sorumuz, karanlık ortamda ihtiyacı olan organik besinleri sentezleyebilen bir canlı türü ile ilgili. Şimdi karanlık ortamda sentezleyebiliyorsa o zaman bu kemosentez olabilir mi? Evet. Kemosentez prokaryot hücre yapısına sahip mi? Evet. Karbondioksiti kullanır mı? Zaten bunu biliyoruz. Elektron taşıma sistemi kullandığında ifade etmiştik. O yüzden hepsi doğru cevap olarak bilinmektedir. kırk sekizinci sorumuza geliyoruz. kırk sekizinci sorumuz. Fotosentez ve oksijenli solunum tepkimeleri için aşağıdaki özelliklerden hangisi ortaktır demiş. Şimdi tek tek bakalım. Sübstrat düzeyinde fosforilasyon ile A T P sentezi. Bu oksijenli solunumdaki, e, olaydır. Fotosentez olaylarında, e, biz genellikle, e, fotofosforilasyonla A T P üretiyoruz. O yüzden bu olmaz. N A D koenziminin indirgenmesi oksijenli solunumda oluyor. Burada değil. E, bazen kemosentezde de olur demiştim ama fotosentezde değil. C şıkkına baktığımda ökaryot hücrelerde sitoplazmada başlama demiş. Ökaryot hücrelerde sitoplazmada başlama durumu şimdi, e, fotosentezde kloroplasta başlıyor. O yüzden bu yanlıştır. Ama oksijenli solunumda da yine aynı şekilde, e, sitoplazmada başladığı glikoliz evresi var. E, sadece ototrof canlılarda gerçekleşme demiş. Şimdi fotosentez ototrof canlılarda gerçekleşiyor. Evet, ama oksijenli solunum E, ototrof canlılarda sadece gerçekleşmiyor. Heterotrof canlılarda da gerçekleşiyor. O yüzden bu da ortak değildir. E şıkkına baktığımızda E T S birimlerinde yükseltgenme ve indirgenme reaksiyonlarının gerçekleştirilmesi. Evet, bu doğrudur çünkü N A D P e, koenzimi kullanılıyor fotosentezde. Buna hidrojen eklendiğinde ne oluyor? E, indirgenmiş oluyor. Hidrojeni çıkardığında yükseltgenmiş. Elektron taşıma sistemlerinde kullanılıyor. Oksijenli solunumda da yine aynı şekilde N A D ve F A T'lar kullanılarak da indirgenme, yükseltgenme yapılıyor. Şimdi kırk dokuzuncu sorumuza bakalım. Şekilli güzel bir sorumuzu görüyoruz. Ve yukarıdaki şemada bir, iki, üç yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Baktığımda şimdi güneş ışığını kullanarak ben ne yaptım? Oksijen ürettim. A T P ve N A D P H ürettim. Bu ışığa bağımlı tepkime değil mi? Evet. Işığa bağımlı tepkime. Zaten direkt cevap çıktı birincide. Burada N A D P H ve A T P'lerin ışıktan bağımsız tepkimede kullanıldığını söylemiştim. İki zaten ışıktan bağımsız bir tepkime. Üç de nedir? Bunları glikozla oksijeni parçalayarak A T P üretildiği nokta nedir? Oksijenli solunumdur. O da Bursa oluyor zaten. ellinci ve son sorumuza bakıyoruz. Fotosentez ve solunum tepkimelerinde aşağıdaki moleküllerden hangisi ortak olarak üretilir? Şimdi E, fotosentezde de solunumda da fotosentez yapım olayı olsa da e, belli noktalarında A T P ürettiğini biliyoruz. Fotofosforilasyonla A T P üretimi var. Solunumda ise oksidatif fosforilasyonla A T P üretimi var. O yüzden organik olarak e, üretmiş olduğu molekül A T P ortaktır. Oksijen solunumda tüketilir, fotosentezde üretilir. Glikoz fotosentezde üretilir, solunumda tüketilir. Karbondioksit fotosentezde tüketilir, solunumda üretilir. Pirüvat solunumda üretilir. O yüzden bunlar e, ortak değildir. A T P ortaktır. Çocuklar on ikinci sınıf e, kazanımları bu noktada bitti. Bütün videolarda biz hücresel solunum, protein sentezi, kemosentez, fotosentez hepsini anlatmış olduk. Videolarımızı takip ederseniz soru çözümleriyle birlikte konunuzu hazmedeceğinizi kesinlikle düşünüyorum. Karacan T V bundan sonraki süreçlerde soru çözümleri ve video tekrar konularıyla yine takipte kalınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videolarımızın devamı gelecek. Tekrar konuları ve soru çözümleriyle pekiştireceğiz. Kolay gelsin.